Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MudRunner'a kaldığımız yerden beşinci bölümden devam ediyoruz. Bakalım beşinci bölümde başımıza neler gelecek hiçbir fikrim yok. Umarım eğleniriz, keyif alırız ve öyle de gider videomuz. Neyse ben video geçiyorum ve size iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi yepyeni bir adadayız. Oy, nasıl ada lan bu? Oy. Büyük bir adaya benziyor. Ee, burada iki tane araçlarımız var. Onları açmamız gerekiyor. Ve burada bir gara garajımız var. Garajımız var. Burada bir garajımız daha var. Burada bir tane... Oo, bu harita çok büyük lan. Oy, burada bir tane var. Allah, geçmiş olsun. Çok büyük harita. İki tane garajımız var ve iki tane yapmamız gereken görevler. Birisi burada, birisi burada. Tamamdır. Şimdi ben şu aracı geçmek istiyorum. Diğerine, diğerine daha iyi. Diğerine. Tamam. Kaç? İki tane veriyor. Dört tane veren yok mu? Dört tane garaj. İki tane garaj veriyor. Daha neden iki tane ya? İki. Heh. Tamam. Şimdi ben hangisine gitmek istiyorum? Öncelikle bir şuna bir gidelim. Şuradaki araçları falan da açalım. Hadi bakalım. Şimdi nerede o? Sağda. Şu yoldan bir gidelim oraya. Yepyeni bir ada. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. E dayı buradan yol yok. Nereden ben neden gittim ben buradan? Allah Allah. Yardır bakalım. Var lan var lan varmış yol. Yardır.
Sabah dokuz buçuk, sekiz, dokuz buçuk, yani dokuz buçuk sol tarafta gördüğünüz gibi. Sol üstte. altı yüz yetmiş metremiz var oraya gitmemiz için. Benim yol soldan. Benim yol soldan. Mantar mı lan onlar, aynen. Ee, şimdi nereden? Dur bakayım. Aga haritada gözükmüyor ki. Sağdandır ya. Öyle tahmin edebiliyorum. Sağdandır diye düşünüyorum. Solda yol var değil mi? Var. İkisi de aynı yere çıkıyor galiba ya. Hem oradan gitsem oradan gitsem fark etmiyor yani. İkisi de aynı yere çıkıyor. E hadi. Ee, şimdi bura nereye? Herhalde buradan. Aynen. Orada yol yok gibi. Yardır. Bas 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 bas. otuz bir mi? Hayda. Buradan sağdır diye düşünüyorum. Başka yol yok ki. Kırdın onu, kırdın kırdın. Helal. Hadi.
Helal. Buradan sol gibi gözüküyor. Da sağ mı? He, burası su varmış ki. Ben burada ben şu yola neden gitmedim? Evet. Oha. Ben neden şu yoldan gitmedim mesela? Dur oğlum ben şuraya gideyim daha kolay. Dur bakayım. Evet biraz saçma aptallık etmişiz. Ama olsun olsun toparlayacağız. Geçti orada o geçti o. Dur be. Hı. Buradan da geçer. Yardır. Helal. Yardır. Şu sağ taraftan yürü. Ama karışıkmış dayı burası. Çok karışık. Ama halledeceğiz. Halledeceğiz. Tamam bana yol var mı zaten mis gibi.
Tamam, nereye geldik? Ha. Tamam. Sola yol var mı? Ee, yok gibi. Ha, şurası sola doğru var ama. Yardır, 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 yardır. Helal. Tam karşıya doğru. doksan metre. Yardır. Ortadan, ortadan. Helal. Şimdi buranın dümdüz kardeşim, dümdüz. Helal, helal. Helal.
Hadi daha hızlı git. Ha şöyle. Koy üçe şimdi, koy üçe. Ben yanlış mı gidiyorum yine? Yo, doğru gidiyorum. Yarda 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 yardır. üç yüz elli metre. Bas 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 bas. Bas. Hadi lan. Çok iyi. Biraz içten sürelim. Devam. Şimdi buranın nereye? Buradan. Buranın ileri hala. Oraya değil yani. Tak iki, tak iki, seri. iki yüz yetmiş metre az kaldı.
Helal. iki yüz elli metreye az kaldı. Yaklaşıyoruz. Dayı şunu bir ikiye çeksene ya. Harita çok büyük bu arada ya. Nasıl yapacağım onları bilmiyorum. Zaman ile yaparız artık. Buradan da düz devam mı? Dur bakayım. Hmm. Hmm. Aynen. Düz devam. Aynen. Tak şimdi şuraya ikiye tak. Hala takmadı ya. Hadi be reis, tak şunu ikiye ya. Öndeki hmm. Burada timsah timsah olmasın lan. Saldırmasınlar bize. Hayvan yok değil mi oyunda? Yok galiba. Hiç karşılaşmadım. Bunu artık sağ yapıyoruz. Yardır. Çok iyi.
Çok iyi. Kaç metre kaldı? seksen. Benzinimiz yeter. Güzel. Tamam, buranın sol döndüğüm zaman geldik. Aynen öyle. Tamam, bir görevimiz daha başarılı bir şekilde tamamlıyoruz. Güzel. Geldik. Tamamdır kardeş. Güzel tamamladık. Güzel tamamladık. Hoba hop. Garage unlocked. Çok iyi. Şimdi şu ben ee, video, video dışı şunları ikisini açarım ya da video da açarız yani, neden olmasın. Şuraya alırız şuradaki şey odunları. Şuraya gideriz. Aynen.
Sonra şu aracı alırız tekrar. Buraya geliriz. Sonra yine buraya gideriz. Sonra bu aracı alırız. Buraya geliriz. dört tane şey alıp buraya gideriz. Sonra nerede kalmıştı diğeri? Diğeri de burada. Burada yine base dönüp buradan benzin alıp buradan köşelerden bir yerden yardırıp gideriz oraya. Ya da buradan gideriz aynen. Öyle tamamlarız. Neyse hadi facecam açıp veda edelim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Devamı önümüzdeki günlerde gelir. Öyle de akar diye düşünüyorum. <laughs> Neyse şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.